Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerin
Bodrum Yarımadası Belediyeler Birliği tarafından eğitim semineri düzenlendi.
de hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayan eğitim seminerinin açılış konuşmasını Bodrum Yarımadası Belediyeler Birliği ve Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun yaptı.
Sayın Kaymakamım, çok değerli belediye başkanlarım, bakanlığımızdan seminer program münasebetiyle buraya gelen çok değerli müdürlerim.
20-22 Nisan 2011 tarihleri arasında 3 gün sürecek olan seminerin açılışında yaptığı konuşmasına, son zamanlarda özellikle kamu alanında genel olarak yapılan reformlar sonucu birçok yasal değişiklik yaşanmıştır diyerek başlayan Başkan Tosun şunları söyledi.
Bunlardan son olarak da 2000'li yıllarda çıkan 4708 sayılı Yapı Denetimi Kanunu ve yönetmelikleri ilk olarak 19 ilde uygulamaya konuldu ama 2011 yılı itibariyle de Türkiye genelinde uygulamaya konulmasıyla birlikte özellikle ruhsatlandırma işlemleriyle ilgili pek çok konuda tereddütler yaşanmakta ilk uygulama olmasından dolayı. Bu anlamda birliğimize gelen talepler üzerine başta imar mevzuatı, yapı denetim mevzuatı, yapı denetim laboratuvar ve diğer konular olmak üzere ihale mevzuatı, personel iş ve işlemleri da dahil olmak üzere 3 günlük bir program düzenledik.
Açılışta bir konuşma yapan Bodrum Kaymakamı Feridun Cemal Özdemir ise artık bireysel becerilerle bir yere varmanın mümkün olmadığını düşünüyoruz dedi. Kaymakam Özdemir, belediyede iki personelinizin bilgili, becerikli olabilir ama personelinizde toplam kaliteyi bir noktaya getiremezseniz her şey geri döner ifadelerini kullandı.
Toplam kaliteyi, personelimizi bir yere getirmeyi mutlaka düşmüştür ama bu derece icra döktüğümüz çok nadir olmuştur. Hele bunun bir yerel yönetim birliği tarafından yapılması ayrı bir güzellik. Biz şuna inanıyoruz. Artık bireylerin bireysel becerileriyle bir yere varmamızın mümkün olmadığını düşünüyoruz. Siz bir belediyede iki personelinizin çok mükemmel bilgi sahibi olabilir ama ortalama kaliteyi, toplam kaliteyi bir yere getiremezseniz, onları bir yerde bilgilendirme, onları eğitmeye getiremezseniz her şey geri döner ve çok sıkıntılı haller halinde kalırsınız. Bu tür eğitim toplantılarının bu konulara arkadaşlarımıza bir faydalı olacağına inanıyorum. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. İnşallah çok faydalı olacaktır. Bakanlıktaki arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Bodrum'u tanısınlar. Bizler çalışıyoruz.
Ama Bodrum'un imkanları çok geniştir. Reklamımızı yapsınlar. Bodrum dışarıdan gelenler mutlaka vardır. Bodrum her zaman magazin değil. Onu da bilin. Bodrum magazinlerde gösterilen gibi deniz, kum, plaj değil. Bodrum'da müthiş Türk gelenekleri var. Müthiş derece örf var, adet var. Anadolu insanı var. Bunu da lütfen her yerde kaymakam böyle dedi demenizi istiyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
3 gün sürecek olan eğitim seminerinin ilk gününde Bayındırlık ve İskan Bakanlığı Yapı Denetimi Şube Müdürü Selami Merdin tarafından imar mevzuatı ve yapı denetim mevzuatı konusunda sunum gerçekleştirildi. Yapı Denetim Sistemi ve Yapı Denetim Laboratuvarı konusunda ise Bayındırlık ve İskan Bakanlığı Mevzuat İstatistikleri Şube Müdürü Murat Korkmaz'ın katılımcıları bilgilendireceği seminerde Güney Ege Kalkınma Ajansı ve Avrupa Birliği projeleri hakkında da bilgiler verilecek.
Yapıda aykırılık yok ise yapı denetim hizmet bedeli ödenir var. Yapıda ama gittiniz %40 aşamasında bir hak ediş talebinde oldu. Hani o rastgele
Seminerin ikinci gününde ise İçişleri Bakanlığı Başkontrolörü Recep Demir tarafından 5393 sayılı Belediye Kanunu, belediyelerin vergi, sigorta primi, idari para cezaları ve borçlarının yeniden yapılandırılması konusunda Türkiye Belediyeler Birliği İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü İbrahim Azak tarafından belediyeler açısından 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yapılan değişiklikler konusunda SGK Müfettişi ve Türkiye Belediyeler Birliği Yazı İşleri Müdürü Mahmut Çolak tarafından da SGK mevzuatında belediyeler açısından getirilen yeni düzenlemeler ve belediyeler açısından işçilerin nakilleriyle ilgili yapılan düzenlemeler konusunda bilgiler aktarılacağı belirtildi.
her biri birer belediyenin ondan sonra yapı kontrol. İşte önceden kadromuz yoktu, personelimiz yoktu, denetleyemiyoruz. İşte sizin emrinize yüzlerce mühendis mimar yapsınlar. Tamam. Evet.
Seminerin son gününde de Sayıştay uzmanı Baş Denetçi Mustafa Meşe'nin 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'ndan mal alımları ve ekap konuları, 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nda sözleşme ve doğrudan temin konularında Sayıştay Denetçisi Yunus Akyol'un Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu ile Taşınır Mal Yönetmeliği konusunda bir sunum gerçekleştireceği bildirildi.
Bu hak edişler yapı seviyelerine orantılı olarak yapıda aykırılık yok ise yapı denetim hizmet bedeli ödenir var. Yapıda ama gittiniz %40 aşamasında bir hak ediş talebinde oldu. Hani o rastgele
Seminere Bodrum Yarımadası'nın yanı sıra Muğla genelindeki belediyelerin personeli ve bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katılıyor.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.